Herkese selam, ben Bora. Bugün sizlerle E L F C yirmi dört'ün yeni ilk videosunu çekiyoruz. Biraz çekemedim üç hafta video. Bir video çekmeli çalışıyordum. Yeni başlayanlar için E L F C yirmi dört rehberi ama uzun olur diye üşendim, çekmedim. Bugün başka video ile karşınızdayım. Bugün sizlerle bu bileti bitirdim. Buradaki bütün ödülleri alacağım. Yanlışlıkla ödül aldım ya. Sorun olmaz aga. Videoya geçmeden önce abone olup like atıp bir de bildirimleri aç, aç, açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hadi o zaman videoya geçelim. Evet arkadaşlar, burada bütün ödüllerim var. Artı olarak burada beş ol ekstra ödül olarak beş tane birlikte açmalı başlayalım. Önce blond oyuncuyu alacağım. Sonra coins, coins'eli alayım. Bu arada akşam yeni video gelecek. Onu da bildirimleri açmalı unutmayın. Bunları alalım, bilet puanlarını. Bu arada bilet puanlarını bu etkinliğe E L F C Mobile'de hoş geldin etkinliğini harcamayın. Üzülürsünüz. Lüks cevherimizi de aldık. İki lüks cevherimizi de aldık. Buradan tilt oyuncu verecek herhalde. beş bin coins. Lan seksen beşgen oyuncu vermez ki, altmış yedi. Yine çöp verdi. Tekrar açtık. beş bin coins. Bu coinsler hiçbir işe yaramıyor. Sonra yetmiş dört, bak güzel. Önce bunu açalım. Zaten garanti Lola gideceğiz sanırım. Evet, normal Lola gittik. Hadi.
Senegal sağ bek çöp verdi. Çöp aga çöp. bir milyon. Şimdi de Vini Junior'ımızı alalım. Brezilya sol kanat. Real Madrid'den Vini Junior. F C Smith'i de alalım. Çok güzel kart. Alamadık S S'ini. La almamıza gerek yok. Fiyatı çok düştü. Şimdi bir şey deneyeceğim. Bununla Vini'nin yerini değiştirsem gene düşüyor mu? Düşmüyor. O zaman ne de Grealish'imizi koysak yükselmedik. Bunu koysak Mokoko'muzu yükselmedik. Benim sol bekim stoperim mi ve kalecim kötü. Vinili satsam bir şey. Ya da karşılaştıralım Shell ile. Vini ile Shell'i. Grealish'i. Grealish daha iyiymiş. Ama hızlanma üstünlük bitiricilikte bu iyi. Shelly, Vini. Ama üstünlük olarak toplam skor olarak daha iyi. Shell, Grealish tabii ki. Zaten satalım aga. Kaç dakika olmuş? dört dakika. Bu video biraz kısa oldu. Hatta çok değil. Çok kısa oldu. Satalım. Satılır zaten. M- maksimuma koyalım. Bu arada satıldı. Alalım jetonlarımızı. Ben kalıcı alıyorum bu aralara. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videomuz hoşunuza gittiyse like atıp abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. Bay bay.